Bugün Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları Ofisi'nin düzenlemiş olduğu e, kariyer fuarındayız. Yunus Emre Enstitüsü olarak diğer Türkiye'nin global firmaları gibi e, biz de bu fuara katıldık. E, bizim için burada bulunmak hem e, Türkiye'nin bir uluslararası kültür kurumu olarak e, kurumumuzu tanıtmak, e, bizim insan kaynakları ihtiyacımız e, olan hususlarda e, bilgi vermek, e, ihtiyaç duyan arkadaşlara, bizim kurumumuzla ilgilenen arkadaşlara kurumumuzla ilgili bilgiler vermek için buradayız. Ee, daha çok bizim e, tabii kültür kurumu olmamız hasebiyle e, diyelim ki gönüllülere ihtiyacımız oluyor. Ee, özellikle staj yapmak isteyen arkadaşlar e, bizimle irtibata geçiyorlar burada. İmkanlarımız nispetinde gerek Londra Yunus Emre Enstitüsü olarak e, ne tür konularda yardımcı olabileceğimizi anlatıyoruz onlara. E, global olarak da Yunus Emre Enstitüsü'nün e, iş imkanlarıyla ilgilenen arkadaşlara da bu konuda bilgiler veriyoruz.
Biz burada şu anda e, Türk toplumuna, e, Türkçe konuşan topluma burada community bankacılığı e, veriyoruz. Yaptığımız hizmetler burada normalde bir High Street bankasından alacağınız hizmetlerin küçük çapta kendi toplumumuza verdiği hizmetler. Bunların içerisinde bildiğiniz gibi depozit hesaplar, current hesaplar, e, müşterilere verdiğimiz business hesaplar, debit kart, internet bankacılığı, en önemlisi commercial loan'lar, residential loan'lar. Yani büyük çapta bir bankanın verdiği hizmetleri biz de kendi toplumumuza burada küçük çapta veriyoruz. E, şubelerimiz ağırlıklı olarak tabii ki e, Türklerin oturduğu e, kuzey bölgesinde Haringey ve şu anda Palmers Green'de şubelerimiz var. Merkez şubemiz de London Bridge'de. Buradaki beklentimiz tabii ki e, şunu söylemek isteriz. Biz ilk defa katılıyoruz bu sene. Ama e, ben diğer arkadaşlarla da görüştüm. Bu seneki hakikaten katılım e, gayet yoğun ve e, bankamıza olan ilgi de fazla. Burada tabii bizim amacımız da ke, ke, bir şekilde buradaki e, kariyer peşinde koşan arkadaşlarımıza yardımcı olmak. Kendi bünyemizde mümkün olduğu derecede bu tarafta da olabilir, Türkiye tarafına referans verme olarak da bir değerlendirmek tabii ki. Bu nedenle burada gelen arkadaşlarla da e, bu şekilde görüşüyoruz.
Ziraat Bankası Londra'da e, uzun süredir faaliyet gösteriyor. E, aynı zamanda dünyada on altı ülkede e, bankamız iştiraki ve şube olarak faaliyet gösteren yerler var. E, bu Kariyer Fuarı kapsamında da Talent for Biz kapsamında e, yaklaşık otuz e, başvuru aldık. E, o arkadaşlarımızla bir ön mülakat gerçekleştiriyoruz. E, Ziraat Bankacılık Okulu kapsamında e, uzun yıllardır e, kendi personelimizi yetiştirerek e, kendi bankamızda ve iştiraklerimize kazandırıyoruz. E, şimdi yeni bir sürecimiz var. Yurt dışındaki iştiraklerimiz için bir özel bankacılık okulu serüveni başlatıyoruz. O kapsamda burada aldığımız başvuru e, e, sahibi arkadaşları da oraya davet ediyoruz. Orada yapılacak bir ön eleme sonrasında e, altı ay e, bankacılık okulunda faaliyet gösteriyorlar, eğitim alıyorlar. Aynı zamanda e, bizim personelimiz olarak o süreci geçiriyorlar, maaşlarını ödüyoruz, e, diğer ihtiyaçlarını karşılıyoruz. E, bankacılık okulu bittikten sonra ihtiyacımız olan ülkelerde onları istihdam ediyoruz.
Bugünkü etkinlikte gerçekten hani ilgi açıkçası beklediğimizden oldukça fazla. Ee, zaten gelmeden önce biz e, mülakat simülasyonlarımız ve sunumumuz için e, başvuruları toplamıştık. Burada bir sunumumuzu gerçekleştirdik. Havelsan'ı tanıttık. Orada da gerçekten hani e, hem sayıca fazla sayıda insan vardı hem soru cevap kısmında ger- ilgi, e, ilgi çok güzeldi. E, burada soru soran arkadaşlarımız fazlaca var. Ee, ve geri dönmek isteyen aslında insanlar olduğunu da görüyorum. Hani başvurulara yönlendiriyoruz onları. Biz kare kod açtık buraya gelmeden önce. Ee, onlara başvurulara yönlendiriyoruz ve bu bizi mutlu ediyor.
Arçelik'in çok dünyada yaygın operasyonları var. Avrupa'da, Amerika'da, Avustralya'da, Rusya ve Asya'da. Ee, çok değişik kariyer fırsatları çıkabiliyor. Buradaki fuar daha çok Türkiye'ye yönelik. Türkiye'deki e, kariyer fırsatları ile ilgili.
Bu etkinlik bizim için daha çok İngiltere'den Türkiye istihdam için biz bulunuyoruz. Bizim zaten genel müdürlük binamız var Ataşehir'de. Yeni finans merkezinde bulunacağız. Onun için buradaki talent'ı Türkiye'ye getirmek istiyoruz.
Türk Telekom'a ilgi duyan veya sektöre ilgi duyan e, katılımcılarımız oldu. Kendilerinden C V aldık e, ve iletişim halinde oluyor olacağız. LinkedIn üzerinden iletişim bilgilerimizi paylaşıyoruz veya kartlarımızı veriyoruz. E, staj yapmak isteyenler var e, veya Türk Telekom'daki hayat veya e, Türkiye'deki hayatla ilgili bilgi almak isteyen e, katılımcılarımız var.